Sizi muhtemelen protokolden daha mı önemli oldu bu haber?
Evet, öyle oldu.
Evet. Ee, Fırat Üniversitemizin değerli rektörüyle birlikte valiliğimiz olarak bundan sonraki yapacağımız çeşitli çalışmaları bir protokol dahilinde gerçekleştirmeye karar verdik. Bununla iki yönlü bir amacımız var. Biz bildiğiniz gibi üniversitemizin pek çok etkinliğine mümkün olduğunca katkı sunmaya, destek olmaya çalışıyoruz. Ama bunun bir ayağının yere basması anlamında bir protokol zaptı imzalayacağız. Önümüzdeki süreç içerisinde çalışmalarımızı yine işbirliği içerisinde üniversitemizin akademik imkanlarından faydalanarak, onun akademik e, gelişimini destekleyerek sürdürmeye çalışacağız. Bu kapsamda e, ilimizin biliyorsunuz pek çok alanla ilgili çalışmaları yapılması gerekiyor. E, İşte sanayiden, madencilikten, turizmden, e, kültür ve tarihi varlıklara kadar pek çok alanda e, ortak işbirlikleri yapıyoruz. Ama bunları artık böyle biraz daha formel bir yapıda sürdürelim istedik. E, bu protokolle aşağıdaki hususları e, zapt altına almış olduk. Ortak bilimsel araştırma ve uygulama projelerinin geliştirilmesi, üniversite öğrencilerinin staj, uygulama ve saha çalışmalarına imkan sağlanması, toplumsal faydayı artıracak sosyal sorumluluk projelerinin yürütülmesi, seminer, konferans, panel gibi etkinliklerin birlikte düzenlenmesi, valilik ve bağlı kurumlarının ihtiyaç duyduğu alanlarda üniversite tarafından bilimsel ve teknik danışmanlık sağlanması, eğitim programları, hizmet içi eğitimler ve sertifikalı kursların düzenlenmesi, yine e, ortak yayın ve rapor hazırlanması. E, tüm bunları biz e, bir protokol dahilinde gerçekleştireceğiz. E, bunlardan birisi de yine bizim valilik olarak yapacağımız, belki de ilk e, bu e, proje, bu imzaya dayalı olarak e, valilik ve kurumlarının e, durumlarını, vatandaş nezdindeki algısını ölçmeyle ilgili olarak bir anket gerçekleştireceğiz önümüzdeki süreç içerisinde. Bununla ilgili arkadaşlarımız çalışmaları da sürdürüyorlar.